Instagram'da gördüğünüz videonun sonucunda buraya geldiğinizi fark ettik arkadaşlar. Trendyol'daki 50 bin liralık paketimizde size neler vaat ediyoruz? Öncelikle 9 farklı tedarikçi. Bu tedarikçilerimiz ne işe yarayacak? Bizim birazdan onları anlatacağım size. Öncelikle 9 tedarikçimiz hazır. 5 farklı platformda mağazanızı hazır hale getirdik. Satış yapan bir mağaza artı 20 adet yorumumuz da var mağazalarımızda. Mağazalarımız müşterimiz geldiğinde satın alması için mağazamıza güvenmesi gerekiyor. Biz de bunun akabinde bir yorum tesisi sağladık. Mağazamızda 20 adet yorumumuz var. 9 farklı tedarikçiyle anlaşmamız var. Müşterimiz sipariş verdi. Biz hiçbir şey yapmıyoruz yine. Her zamanki gibi. Çünkü ne diyoruz biz? Tembel insanlar en çok kazanan insanlar arasındadır. Müşterimiz siparişimizi verdi. Siparişimiz geldi. Trendyol panelimizde gördük. Örnek olarak Trendyol üzerinden gidiyorum. Trendyol panelimizde gördük siparişimizi. Gelen siparişi tedarikçimize iletiyoruz. Ve bundan sonraki süreç artık tedarikçimizde. Ürünü bizim için kargoluyor, müşterimize teslim ediyor ve bize bakiyemiz yansıyor. Oldu da bir iade durumu söz konusu oldu. İade olduğunu tedarikçimiz bizim için malı kabul ediyor ve bize bakiyemizi geri yansıtıyor. Yani Trendyol paketimizde 50 bin lira karşılığında 9 farklı tedarikçi, 20 yorum, 5 farklı platformda satış, artı Körfez ülkelerinin açılış garantisi. Körfez ülkeleri Katar, Bahreyn, Kuveyt, Azerbaycan, bu tarz ülkelerde satış yapma garantisi veriyoruz size. Mağazanızı 21 gün sonra teslim ediyoruz ve size mağaza geldiğinde sipariş almış ve aktif olarak sipariş alan bir mağaza olmuş olacak. Siz bugün 50 bin liraya gidip bir dükkan tutamazsınız, gidip bir depo tutamazsınız. Toplu bir mal almak isteseniz şu an tedarikçiler malları satış yapmak istediklerinde 200 bin TL'den açıyor. Yani siz sadece 50 bin liraya bir dükkanın kirasını verebilecekken biz size burada 5 farklı platformda satış yapma garantisi veriyoruz. Sizi Trendyol paketlerimiz için mutlaka iletişime bekliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videoda görüşmek üzere.